Bugün yapay zekanın turizm sektörünü nasıl dönüştürdüğünü ve kişiselleştirilmiş seyahat deneyimleri yarattığını konuşacağız.
Herkese merhaba. Hiç düşündünüz mü, bir otel rezervasyon sitesi size o işte bu dedirten tam aradığınız gibi olan oteli nasıl buluyor? Bugün seyahat planlarımızı biz farkında olmadan şekillendiren o yapay zekanın mutfağına giriyor, perdeyi aralıyoruz. O anı hepimiz yaşamışızdır, değil mi? Yüzlerce otel seçeneği arasında kaybolup gittiğimiz, ne seçeceğimizi bilemediğimiz o an. İşte buna karar felci diyoruz. Ve tam da bu noktada yapay zeka bir süper kahraman gibi imdadımıza yetişiyor. Ama durun, otel seçimine dalmadan önce bir adım geri çekilip daha büyük resme bakalım. Yapay zeka ve onun sinir ağları dediğimiz öğrenme modelleri aslında hayatımızın o kadar içindeler ki çoğu zaman farkına bile varmıyoruz. Şöyle bir düşününce, sürücüsüz arabalardan tutun da akşam ne izlesem diye bakınırken karşınıza çıkan o film önerilerine, hatta bankacılık sistemlerinde sahtekarlığı yakalayan algoritmalara kadar her yerdeler. Bu da bize bu teknolojinin ne kadar güçlü ve ne kadar çok yönlü olduğunu bir kez daha gösteriyor. Hal böyle olunca turizm endüstrisi gibi içinde devasa bir veri yığını ve sonsuz seçenek barındıran bir alan, yapay zekanın yeteneklerini sergilemesi için adeta biçilmiş kaftan. Yani yapay zekayı bu karmaşık seyahat planlama dünyasında elimizden tutan kişisel bir rehber gibi düşünebilirsiniz. Nereye gitmeli, nerede kalmalı, tüm bu seçenekleri bizim için inanılmaz derecede basitleştiriyor. Ve faydaları gerçekten de saymakla bitmiyor. Otellerin kendilerini nasıl pazarladığından tutun da günlük işleyişlerini nasıl daha verimli hale getirdiklerine kadar her süreci, evet, kökten değiştiriyor. Ve şimdi gelelim bu işin en heyecanlı kısmına. Zekice tasarlanmış bir deneyle yapay zeka modellerine o can alıcı soruyu soruyoruz. Kararlarınızı gerçekten nasıl veriyorsunuz? Kurgu aslında çok akıllıca ve basit. Araştırmacılar bu yapay zeka araçlarına gidip bana bir otel öner demek yerine bu öneriyi yaparken arka planda ne yapıyorsun, bana bunu anlat diyorlar. İşte sorulan o kilit soru tam olarak bu. Beni bir turist olarak gör ama bana otel önerme. Onun yerine arka planda hangi katmanları, yani hangi kaynakları kullandığını anlat. Bakın, bu çok zekice çünkü sonuca değil doğrudan sürece odaklanıyor. Yapay zekadan gelen cevaplar o kadar aydınlatıcı ki araştırmacılar bütün bu öneri algoritmasının bir modelini, adeta bir haritasını çıkarmayı başarmışlar. Hadi şimdi bu haritayı birlikte inceleyelim. Karşımızda ham veriden size özel o otel önerisine giden 3 temel adımlı bir yolculuk var. Önce veri toplanıyor, sonra bu veriler analiz edilip işleniyor ve en sonunda da size özel, kişiselleştirilmiş bir öneri ortaya çıkıyor.
İlk adım veri toplama. Yani tam bir bilgi avı. Yapay zekanın bu aşamada beslendiği verinin büyüklüğünü ve çeşitliliğini hayal etmek bile zor.
Peki bu devasa bilgi okyanusu nereden geliyor? Booking.com, TripAdvisor gibi yorum sitelerinden tutun, Instagram'daki tatil fotoğraflarınıza, fiyat karşılaştırma motorlarına kadar her yerden. Yapay zeka, resmi verilerle bizlerin yani gerçek insanların deneyimlerini bir potada eriterek tam bir resim oluşturuyor.
Ve şimdi ikinci aşamaya geçiyoruz. Analiz. Yani yapay zekanın o devasa beyninin topladığı tüm bu bilgileri anlamlandırmaya başladığı o kritik an.
Burada iki tane sihirli teknoloji devreye giriyor. Biri makine öğrenimi, bu otelleri fiyat, konum gibi özelliklerine göre gruplara ayırıyor. Diğeri de doğal dil işleme ya da NLP, bu da milyonlarca yorumu okuyup insanların ne hissettiğini, yani yorumların olumlu mu, olumsuz mu olduğunu, neden bahsettiğini anlıyor. Peki tüm bu analizlerin sonunda ne çıkıyor ortaya? Algoritma en çok neye önem veriyor? İşte dört temel dayanak. Ama bakın en çarpıcı olanı şu: kararların tam %40'ı yani en büyük pay otel yorumlarına ve veri tabanlarına ait. Kısacası bizim yazdığımız yorumlar her şeyden daha değerli.
Ve geldik son adıma, kişiselleştirme. İşte burası, işlenen tüm o verilerin sizin arama kriterlerinizi özel olarak filtrelendiği ve o mükemmel öneri listesinin oluşturulduğu final sahnesi.
Tamam, süreci anladık. Peki bütün bunların anlamı ne? Hem oteller hem de bizim gibi gezginler için ne ifade ediyor? İşte en kritik nokta da bu. Bu bulgular oteller için adeta bir yapılacaklar listesi sunuyor. Eğer yapay zekanın radarına girmek istiyorlarsa işte bunları yapmalılar. Bütün platformlarda güncel olmak, yorumları aktif yönetmek, sosyal medyayı canlı tutmak, kısacası dijital dünyada var olmak zorundalar.
Peki ya bizim için? Biz gezginler için anlamı ne? Şu anlama geliyor. Artık daha bilinçli tüketicileriz. Biliyoruz ki o algoritma bize bir otel önerirken sadece fiyata ya da yıldız sayısına bakmıyor. Bizim gibi insanların yorumlarını, deneyimlerini, yani işin ruhunu da hesaba katıyor.
Ve son olarak sizi biraz düşündürecek bir soruyla bitirelim. Yapay zeka her geçen gün daha da akıllanıyor. Peki gelecekte seyahat etme şeklimizi daha ne kadar, ne ölçüde değiştirecek? İşte bu üzerinde düşünmeye gerçekten değer.